Merhaba sevgili yaylar. Evinizin ihtiyaçları için bazı harcamalar yapabilirsiniz. Kuşkusuz bu harcamalarda eşinizin beklentileri de sizin için öncelikli olacaktır. Alışveriş için büyük mekanları tercih ederseniz listenizdeki ürünlerin dışına çıkabileceğinizi bilin. Bugün on iki Ağustos iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay sabah saatlerinde Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Ruh halimiz huzursuz ve gergin olabilir. Beklenmedik ani durumlar günlük planlarımızı değiştirebilir. Öğleden sonra iş, kariyer ve görevlerimiz ön plana çıkabilir. Aile büyükleri ve otorite kavramları ile ilgili konular öne çıkabilir. Gerekli olan güç ve desteği bulabiliriz. Yengeç burcundaki Ay yirmi kırk beşte Satürn'e üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yalnız kalmak ve dinlenmek için akşam saatlerini değerlendirebiliriz. Ay yirmi üç elli üçte Aslan burcuna geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz